Brawl Stars'ta bu söyleyeceğim üç şeyi asla yapmayın. Gelin anlatayım. Ama öncelikle Brawl Stars'ı seviyorsan like atıp abone olmalısın. Brawl Stars'ta bazen farkında olmadan hesabımıza zarar verebiliyoruz. Ve bu videoyu sonuna kadar izlerseniz söyleyeceğim hatalara düşmezsiniz. Tıpkı birinci maddemiz olan çoğu oyuncunun yaptığı hata gibi. Brawl Stars'ı ilk indirdiğinizde Supercell sizden yaşınızı girmenizi istiyor. Ve eğer ki buraya on sekiz yaşından küçük bir yaş girerseniz oyundaki sohbetiniz sürekli olarak kapalı olur. Ve bir daha da asla açamazsınız. Bu yüzden her zaman oyunda yaşınızı on sekizden büyük girin. İkinci madde ise aşamalı modda sürekli olarak oyundan çıkmak. Eğer ki aşamalı oynarken sürekli olarak bu şekilde oyundan çıkarsanız hesabınız önce iki saat, sonra bir gün ve ardından aylarca ban yer. Ve bir daha asla aşamalı modunu oynayamazsınız. Üçüncü ve son madde ise win trade yapmak. Eğer ki tek hesaplaşma maçlarında bu şekilde dönerek diğer insanlarla takım olursanız ve bunu oynadığınız tüm maçlarda yaparsanız herhangi bir şikayet durumunda hesabınız banlanır.